Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda DLS 26, DLS 26 artık tamamen resmi olarak çıktı. Ben de indirdim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani şu an böyle her yerine basabilirim şöyle. Oyunu şimdi bir deneyeceğiz, bakacağız. Nerede ne var, neler çıktı, yeni neler var. Hepsini göreceğiz arkadaşlar. Bir önceki attığım videoda sizlere oyun çıkmıştı ama daha bize gelmemişti. Bazı arkadaşlar indirmişti. Ben de indirdim. Siz bunu saat 12'de ben yayınlayacağım öğlen. İzlerken büyük ihtimalle gelmiş olacak arkadaşlar. Saat 2 gibi falan gelmiş olacak. Öğlen 2 gibi 3 gibi falan gelmiş olur tamamen artık resmi olarak. iOS indirebiliyor. iPhone kullananlar indirebiliyor şu an. Ama Samsung yani Play Store'da indirmek isteyenler, Play Store'dan Android kullananlar diyeyim kısacası, biraz daha beklemede kalacaklar arkadaşlar. Ama siz bunu izlerken büyük ihtimalle oyunu indirmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Olmamışsanız da oyunu indirin, tekrardan gelin. Ya da izleyin, ondan sonra indirin arkadaşlar. Şimdi oyun geldi arkadaşlar. DLS 26 26 dedik, 26 dedik, oyun geldi. Oyuna şöyle baktığımız zaman genel olarak şöyle yine böyle arka planda bir değişiklikler, renklerde falan bir değişiklikler var. Ama başka neler var? Önemli olan o. Mücadeleler kısmından hızlıca başlıyoruz arkadaşlar. Ben birkaç tane maç oynadım bu arada. Hatta baya birkaç maç derken burada bir 900 nerede yazıyor lan? Ha, sağda yazıyormuş. 945 DP kadar kastım yani. Bir oyunu denedim. Oynanış bayağı zorlaşmış. Onu sizlere söyleyeyim. Online'da arkadaşlar 4. sezondayım. Başka bir oyun oynuyor gibiyim yani. Size öyle söyleyeyim. Ha, bunu oyun güzel olmuş veya kötü olmuş anlamında söylemiyorum. Olanı söylüyorum. Oyun güzel olmuş veya oyun çok kötü olmuş diye bir şey söylemiyorum oynanışla ilgili. Ama oynanış çok değişmiş. Ya oynadığınız zaman anlayacaksınız. Başka bir oyun oynuyor gibiyim arkadaşlar. Buna da birazcık alışma sürecimiz olacaktır tabii ki de. 113.000 altın, 9.000'e yakında elmas kasmıştık. Bu oyunda lazım olur diye. Oyun geldi ama elmasları, altınları harcayacağımız bir şey çıkmadı arkadaşlar henüz. Tabii ki de 1-2 transfer yapacağız. Kaleci, sol bek gibi, sol kanat, forvet gibi. Ondan sonra ne bileyim buradaki ikon oyuncular gibi takviyelerden yapacağız arkadaşlar. Buraya basmışken oyuncuları tekrardan görelim. Rivaldo arkadaşlar 86 olarak. Matthäus tekrardan geldi 86. Ondan sonra Valderrama 83 ve Robert Pires 84 olarak geldi arkadaşlar. Burada Dream puanları falan sağ tarafa almışlar. Diğerinde sol taraftaydı. Burada da oyuncuları sol tarafa almışlar. Onda da sağ taraftaydı arkadaşlar. Yani soldakini sağa, sağdaki sola alıp yeni bir oyun çıkarttılar. Burada Winter bir sezon mezon yazan yerde DLS sezon pas yazıyordu. Buranın görünüşünü değiştirmişler ama bastığınız zaman değişik bir şey yok arkadaşlar. Burada da aynı bizi karşılıyor. Buraya bastığımız zaman da 2500 liralık altın bilmem ne muhabbet de şuradan bir gitmedi ha. Almayacağım yani.
Burada arkadaşlar renkler falan aslında böyle daha güzel olmuş. Daha canlı olmuş böyle. Biraz daha böyle hani güncellenmiş oldu belli oluyor. Buralara baktığımız zaman, paketlere baktığımız zaman arkadaşlar paketlerde sadece değişiklik olarak zam var. Zam yapmışlar. <laughs> Burada yeni bir stadyum var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Diğer iki tane stadyum zaten vardı. Soldaki 1300 olan böyle 1300 olan 999 lira olan stadyum ve şu stadyum var arkadaşlar. Stade de Etoiles yazan 85.000 kapasiteye sahip olan 90 mı? Ha, 90 bin pardon. 90 binlik kapasiteye sahip olan stat, yeni stat bu arkadaşlar. Stadı alalım mı almayalım bilmiyorum. Yorumlara yazın. Hızlıca buraları geçiyoruz. Değerli taşlar, paralar, bilmem neler. Buralar böyle. Ondan sonra şurası benim hoşuma gitti. Bak şurası, şu ekran falan değişmiş. Bunlar biraz daha böyle netleşmiş. Yani hoşuma gitti derken, değişmiş derken bir şey yok. Şu sağ üstte bastığımız zaman burada arkadaşlar klan muhabbeti geldi. En yakın zamanda klanı oluşturacağız. Bilginiz olsun. Klanın mantığı neymiş? Nasıl oluyormuş? Klanla ilgili çok önemli bir nokta var. Onu sizlere anlatacağım. Çok hayal kırıklığına uğradım klanla ilgili. Onu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Klanla ilgili ayrı bir video gelecek orada. Klan oluştur muhabbeti de böyle. Şuradaki büyüteç işaretine bastığınız zaman sayfa yeniliyor arkadaşlar. Baksana abi 753 bin bilmem neler millet kasmaya başlamış bile yani. Bizim hızlı bir şekilde klan oluşturup burada bunları geçmemiz lazım arkadaşlar. Burada katıl diyor. Ya birine katılacağız. Böyle seçip katıl diyoruz. Katıla basınca ne oluyor? Buradan birini seçip katılmak lazım. Tamam, oluştur dediğimiz zaman da buradan klanın ismini bilmem neleri ondan sonra logosunu ıvırını zıvırını oluşturup girebiliyoruz. Buraya bastığımız zaman benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Şöyle baktığımız zaman da görüntü aslında güzel arkadaşlar. Baksana. Buraları falan güzel yapmışlar da. Biz burada vakit geçirmiyoruz işte abi. Oyun oynuyoruz yani. Şöyle baksana abi. Güzel yani. Baktığınız zaman. Ama benim dikkatimi çeken bir şey oldu arkadaşlar. Konaklama. Yani konaklama nedir? Özel oyuncular ekip boyutuna dahil edilmez. Şimdi oyuncu sınırsız olacak demiştik. Oyuncular sınırsız olmamış arkadaşlar. Niye sınırsız olmamış? Sadece özel oyuncular sınırsız olmuş. Yani ikonlar, şampiyonlar falan, herhalde şampiyonlar da var mı bilmiyorum. Vardır herhalde. Burada yine konaklamayı yükselterek kapasitenizi arttırmak zorundasınız. Ama ikon klasik oyuncular, şampiyonları tam emin değilim. Onlar adamdan sayılmıyor. <laughs> Kapasite dahil olmuyor yani. Öyle söyleyeyim. Buradan yine yükseltmek zorundasınız arkadaşlar. 64 kişi yapmak için kadroyu, ekibi yükseltmek zorundasınız. Ama atıyorum 10 tane ikon oyuncu aldınız. O ikon oyuncular takımda adamdan sayılmadığı için şey olmuyor yani. Bu falan güzel yani şöyle baktığınız zaman. Valla benim bayağı hoşuma gitti şuralar. Şık mışık yanıyor. Sadece ikon oyuncular yer kaplamayacak arkadaşlar kısacası. Form özelleştire falan girdiğimiz zaman burada değişik pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Yeni ayakkabılar bilmem neler gelmiştir. Yani oralara fazla bakmayacağım. Logo mogo formalar aynı. Özel forma nasıl yapılır videosu gelebilir yakında. Bilginiz olsun. Transfere geldiğimiz zaman da transfer görüntüsü burada. Transfer sızıntıları diye böyle ara ara bunları sizlere gösteriyor arkadaşlar. Bu neydi? Bir tane yeni bir etkinlik gelecek diyor. Yeni oyuncu kartları. Neydi arkadaşlar o? Neyse unuttum ismini. Ajanlara baktığımız zaman ajanlar bu şekilde görünüyor. Tipler falan aynı arkadaşlar. Temsilciler yani. Yetenek avcıları aynı. Oyunda pek fazla uğraşmamışlar. Direkt olduğu gibi çıkartmışlar gibi geldi bana. Takıma geldiğimiz zaman yorumlara yazmışsınız arkadaşlar takımda. Abi benim aldığım oyuncuların hepsi gitti. Sadece 8 tane adam kalmış sahada. Diğerlerini silmişler gibi gibi yorumlar yazmışsınız. Heyecanlanmayın. Bakın solda üstte yedekler yazıyor. 4-2-2-2'nin altında. Yedeklere bastığınız zaman <clears throat> benden görmüyor olabilirsiniz birkaç tanesini. Ben şöyle yukarı kaydırayım. Bütün oyuncularınız burada arkadaşlar. Yedeklere basın. Bütün oyuncularınız burada. Bilginiz olsun. Bütün istediğiniz, benim oyuncularım yok, silmişler benim oyuncularımı dediğiniz oyuncuların hepsi burada arkadaşlar. Bilginiz olsun. Buradan alıp böyle böyle alıp böyle böyle yer değiştirebiliyorsunuz yani oyuncularla. Evet, şimdi Theo Hernandez falan bunları değiştirebiliriz ileride. Bazı oyuncuların fotoğrafları, görselleri falan değişmiş. Oyuncunun enerjisine dokunmak için, enerjisini basmak, kontrol etmek için oyuncunun üstüne tıkladığınız zaman soldan bir pencere açılıyor. Buradan kaptan mı, penaltıyı kullanan adam bu mu olsun? Serbest vuruş, frikiyi kullanan, korneri kullanan adam bu mu olsun gibi seçenekleri seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Form takviyesini buradan basıyorsunuz. 100 oluyor mu bu? Olmuyor değil mi? Aynen. Hala 100 olmuyor arkadaşlar. Ondan sonra değiştir dediğiniz zaman iki tane seçtiğiniz adamla değiştiriyor. Bunu da buraya getirmişler. Koçlara baktığımız zaman arkadaşlar özel koçlar, kaleciler, kondisyon, teknik bunlar hala aynı. Şuradaki soldaki yuvarlak içindeki i üstte yer alan i'ye bastığımız zaman da DLS 26'ya hoş geldin diyor. Oyunu indirdiğiniz zaman oyuna girerken 500 altın veriyor. O beni şaşırttı. 500 altını yani nasıl kıydılar da verdiler bilmiyorum. Oyuna gelen yenilikleri buradan tekrar okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra mücadeleler kısmı aynı. Her şey aynı arkadaşlar. Buradaki her şey aynı. Bunlar aynı. Ya bir nevi oyunu rengini değiştirip tekrardan önümüze ısıtıp koymuşlar gibi diyebiliriz ama Oynanış çok farklı arkadaşlar. Çok farklı bir oynanışı var. Oynadığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Liderlik tablosu falan buralar işte böyle değişmemiş. Yine renkler ve görüntüler birazcık değişmiş arkadaşlar ama yani yeni bir şey yok. Türkiye Ligi dedik, gelmemiş. Türk oyuncular dedik, gelmemiş. Ondan sonra Türkçe spiker gelmiş. Ona zaten bakmıştık. Türkçe spiker üstten avuta çıkan toplarda direkten döndü, direkten dışarıya falan diyor kendi kendine. Ondan sonra ve oyuncuların ismini söylemiyor arkadaşlar. Bir arkadaşımız yazmış, İngilizce spiker de söylemiyor artık oyuncuların ismini demiş. Bilmiyorum. Buraya bir DLS 26 vazosu diye bir etkinlik getiriyorlar. Verdikleri altın 560 altın. Oyunda para kasma olayı daha da zorlaşmış gibi gördüm. Ama gözüme çarpan farklı para kasma, yeni para kasma teknikleri var. Onlarla ilgili video yakında gelir arkadaşlar. Para ve elmas kasma ayrı ayrı videolar gelir. Zaten yakında onları isteyeceksiniz diye düşünüyorum. Kariyere girdiğimiz zaman burada yine her şey aynı arkadaşlar. Şuradan bir tane maça girelim. Oynamayacağım. Ama sizlere göstereceğim yani ne olduğunu. Neler değişmiş onları göstereceğim. Maça girerken ekran böyle oluyor. Böyle bir ekran bizi karşılıyor diyeyim daha doğrusu. Oynaya basalım arkadaşlar.
Bugün kesinlikle harika bir gün olacak.
Evet.
Bu rüya takımı bize bugün güzel bir futbol maçı izletecek en iyi oyunculardan oluşuyor.
Kameraman. Fazla konuşmayacağım. Spikeri dinleyin diye.
İşte ev sahibi takımın ilk 11'i.
Bazen oyuna girerken oyuncuların ısınma animasyonlarını gösteriyor.
İşte bu da konuk takımın seçimi.
Onu söyleyeyim. Burada fazla bir şey göstermedi. Sadece animasyon getirmişler arkadaşlar. Oyuna yeni skill'ler geliyor. Zarsurt dedik ya. Öyle bir şey yok. Bir dakika baba, dur sen de bir sal bizi. Bakalım burada ne diyecek. Bakın. Farklı animasyonlar. Spikeri dinleyelim.
Her iki teknik direktör de bugün güçlü kadrolar seçti. Anlaşılan pek bir sürpriz yok gibi duruyor. İşte ev sahibi takımın saha dizilişi.
O oyuncular varken oraya koyuyor. Güzel.
İşte konuk takımın dizilişi.
Evet. Ya güzel animasyonlar falan güzel olmuş. Değişik animasyonlar gelmiş. Gelmemiş değil. Evet. Tık baba bundan da. Böyle böyle maç kaybediyoruz abi. Ondan sonra kendi evimizdeyken bir de girelim bakalım. Kendi sahamıza bak bak. Stada bak abi, bizim stat da var ya. Bunu 900 elması almıştık.
Bakalım takımlar bugün sahaya hangi dizilişe çıkıyorlar?
Bak bakalım. Hangisiyle çıkıyormuş.
İşte ev sahibi takımın ilk 11'i açıklandı.
Bu arada sizlere bir şey söylemek istiyorum.
4-4-2 dizilişiyle sahadalar.
Evet. Buradan da çıkalım arkadaşlar. Zaten maçı oynadığınız zaman online'da falan özellikle maça girerken arkadaşlar eğer rakip bassa bile hani kadroları gösterirken basıyorduk ama biz belki kadroları izlemek istiyorduk. Adam rakip bastığı için kendi kendine geçiyordu ya o animasyon. Kadroların sahaya geliş animasyonları. Siz basmazsanız artık o kendi kendine geçmiyor. Beklerseniz rakip bassa bile sizin basmanızı bekliyor. Offside gösterdiği zaman sizin basmanızı bekliyor. Oyuncu değiştirdiği zaman rakip basmadığı sürece veya siz basmadığınız sürece, ikiniz aynı anda basmadığınız sürece yani bekliyor arkadaşlar. Böyle bir şeyler getirmişler. Ayarlara bastığımız zaman sese geldiğimiz zaman arkadaşlar yorum dili Türkçe geldi zaten. İspanyolca, Portekizce, Arapça, Türkçe buradan görebiliyoruz. Farklı ayarlar var mı? Onlara ileriki zamanlarda bakarız. Yani DLS 26 ile ilgili başka da arkadaşlar söylenecek bir şey yok. Bu kadar yani. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar. Endrick 80 mi diyor? Ha. Burada yükseltilmiş hali değil mi o? Adam 80 ise niye nadir oyuncu diyecektim de. Evet yani DLS 26 ile ilgili başka aklıma gelen bir şeyler yok arkadaşlar. Yeni eklenen oyuncular zaten onları dün göstermiştik. Dünkü videoda izlemeyenler varsa onları izleyebilirler. Bu ajanları falan saklayacağım, biriktireceğim. Bu şeyler gelecektir arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam Mendes sol bek 84 oldu. Onun zaten görselini dün göstermiştik. Ama yanlış bilmiyorsam yeni gelecek o etkinlikte ismini unuttum. Neydi o isim ya? Onu unuttum yani. Bir şey gelecek ya. Dream Stars gibi, şampiyonlar gibi oyuncular gelecekti. Ulan neydi orada? Neyse. Orada Mendes gelecekmiş sanki 85 olarak. Mendes sanki oraya gelecek gibi arkadaşlar. Eğer öyle bir şey varsa ajanları zaten kullansam da şu an bir ihtiyacım yok yani. Kullanmayacağım. Orada eğer Mendes varsa sol beki de 85'lik Mendes'i koyarsak takım manyak olur gibi geliyor arkadaşlar bana. Yani oyun bu kadar. Bu şekilde indirmek isteyenler nasıl indirebilir? VPN bilmem ne, bunları boş verin. Sadece bekleyin arkadaşlar. Abuk subuk şeylerle telefonunuzu, bilgilerinizi riske atmayın. Sadece sabırlı olun ve bekleyin. Zaten çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Oyuna yeni gelen çok fazla bir şey yok. Oyunu bu şekilde incelemiş olduk. Atladığımız bir şey varsa sonraki videolarda izleriz, inceleriz arkadaşlar hep birlikte. Bir sonraki videoda klan kuracağız ve sizleri klana davet edeceğim arkadaşlar. Bakalım klanın şartlarını falan bir oluşturalım. Ondan sonra hangi şartlarda klana alacağız, onları da o videoda sizlere söyleriz. Evet, DLS 26 bu şekilde geldi. Yorumlarınızı yazın. Oyunu nasıl buldunuz? Oynanış güzel bakın. Çok farklı bir oynanış olduğu için DLS 26 gerçekten farklı diyebiliriz ama oyuna bir yenilik getirmemişler. Yani aynısı gelmiş abi. Klanın hiç boku yok. Bak klanın hiçbir şeyi yok yani. Onu klan videosunda anlatacağım sonra. Neyse. Evet. Bugünlük bizden bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.